Tırın tın tın tın. Bugün elimizde neler var? Bugün tatlış bir 8 kiloluk ağırlık, 2 tane 6 kiloluk ağırlığımı aldım. Hava soğuk, biraz ısınmıştım ama günün başından beri biraz üşüdüğüm için şu anda üstümü çıkartamayacağım. Antrenman hedefimi başlattım. Topuklarımı kaldırarak kollarla daire yapıyorum. 20, 19, 18, 17, 10'da terse döneceğim. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, kol tersten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve buradan tek tarafa çekiyorum, öbür tarafa. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve ufak bir nefesle dökülen saçımızı atıyoruz. Burada eller kalçada, bacak daire yapıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve <laughs> ısındım. Bu kadarcıkmış. Hemen şunu attım. 8 kilo muhteşem ağırlığımı alıyorum. Ayaklarım içeriye doğru dönük. Tabii ki bir iç bacakla başlıyoruz. Yere değip öyle kalkın. 20 sayı. Ver nefes ve in. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bir tanecik, iki tanecik 6 kiloluk alıyorum. Öne eğilme yapacağız. Nefes verirken iniyorum. Nefes alırken düzelip geriye doğru sıkıştıracağız ama bu geriye sıkıştırmayı burada çek, bırak ve kalk ile yapacağız. Hazır. Toplamda 15 sayı. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve kenara bırakıyorum ağırlıklarımı. Hemencinik terse doğru döneceğim. Dirsekleri yere koyun. Tek bacak uzun. Rainbow yapacağım. Bir tarafa doğru değecek bacak, bir öbür tarafa 20 sayı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, işte yerim kalmamış. 5, dirsekte ya da elde fark etmez. 4, 3, 2 ve öbür taraf. Nasıl dursam şöyle döneceğim. Daha rahat edeceğim için. Dirseklerde olur dediğim gibi. Ellerde. Rainbow biliyorsunuz bir yan öbür tarafa doğru. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bir şınav çekücük. Şınavımız dizlerimizin üstünde. Full istiyorum çünkü. Eller göğsümüzün yanlarında. Dirsekleri vücuda yakın olarak indireceğiz aşağıya doğru. Ne yapalım? Göğsümüz tam yere değsin. Toplam 5 tane yapalım. 5, 4, 3, 2, son ve yan yatacağız. Hareketlere doymuyordum. Alttaki kol uzun. Çitanın oyuncağı var. Bir dakika. İki bacak beraber kalkıyor yukarı. 20 sayı. Bu eli de yukarıya doğru uzatın. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. Ver nefes ve kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bir nefes ile hemen setimizin başına döneceğiz. İlk başta ne vardı? İlk başta 8 kiloluk arka iç bacak yaptık. Ondan sonra arka bacak ve popoda çekişlerle sırtımızı ve arka kollarımızı unutmadık. Ondan sonra bir rainbow, ondan sonra bir push-up, kollar ve son yanlarla beraber bayağı bir hareketimiz var. Hemen bir yudum su ve 8 kiloluk ağırlığımız elimizde. İç bacakla başlıyoruz. 20 sayı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, bir kaşıntı, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bıraktım ağırlığımı. Öne eğilme ve row yapacağız. Ayaklarım paralel pozisyonda. Nefes verirken öne doğru eğiliyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve yere bıraktım. Rainbow için her iki tarafta eşit yerim olması için böyle yerleştim. Tek bacağım uzun. Yandan başlıyorum. Başında mümkün olduğu kadar takip ediyor. Yukarıdan geriye doğru götürün. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür bacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, İyice yukarıdan kaldırmayı unutmayın. 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve şınav pozisyonu. Eller göğsümün yanında. Nefes verirken iniyorum. Yere kadar muhakkak bırakın kendinizi. Lütfen böyle yarımda kalmayın. En kötü ihtimalle gerçekten yere bırakın. Sonra yavaşça daha rahat edeceğiniz bir şekilde kalkın. Ver nefes ve in. 5, 4, 3, 2 ve yanlar. Bu şınavı, bu dersi yapıp hala çekemeyenler var mı? Merak ediyorum. Normalde başınız yerde kalacak. Fakat bu kulağımda kulaklık olduğu için yere koyamıyorum sesim bozulduğundan. Kolumu uzattım yukarı. Başınız yerde ve tam yapıştırınız. Gerçi şöyle dursam olacak belki. Verip nefes kaldırın. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. Ver nefes ve kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve ufak bir nefes. İki turumuz daha var. Nefeslenik. Çitolek. Bakıyorum 15. dakikadayız. Baktım ve ses gitti yani. Toplamda 75 kalori. 15 dakika için kötüymüş.
Hafiften suyumu içtim. 2 tur daha yapacağım için iş başına koyuluyoruz. Ayakları aç. Ağırlık yere değene kadar in. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, ne oldu kurt? 7 tıkandı çocuğum. 6, 5, 4, 3, 2 ve aldım. 6'şar kilolarımı kapattım. Birazcık bacaklarımın arasına dik eğilmeyi unutmayın. Karnınızı içeri çekmezlik sakın yapmayın. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Eğilmişken bıraktım ağırlıkları. Şunu biraz daha dikleştirsem sanırım daha rahat edeceğim. Kendi kendime eziyet modül bölüm 1. Bacak uzun ve rainbow. 20. Bu sefer dirseklerim yerde olsun. Ve sığamıyordu. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, çok canım çekti. Son. Ay oğlum kükredi. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve şınav. Hazır. Nefes verirken inin. 5, 4, 3, 2, son ve side. Ay neşeliymiş, kurtmuş, kurtmuş, kurtmuş. Kurt, kurt, kurt. Kırt, kırt, kırt. Kolum uzun yukarıda. İki bacak kalkıyor. 20 sayı, 20, 19, çok yaşa kurt. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, çok yaşa kurt. 3. Ay şu kurtçukları yerim ya ki. Ve öbür taraf. Ay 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 ay. Ve yukarı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Oğlum ne oluyor? Allah. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve <laughs> son setimiz için kurt hazır mı? Önce onu bir bekleyelim. <laughs> Bağır oğlum. Herkes bağırsın bu evde. Çocuğum 40 yılda bir neşelenmiş şöyle yayında. <laughs> Ben de dinlenmiş oldum.
Aferin ya. Hazır mısınız? Ve o güzel 110 kaloriye çıktık. Nefes verirken in. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve aldım ağırlıklarımı. Ver nefes ve in. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Bu ağırlıklarla da işim bitti. Tatlış bir rainbow için çocukların yanına geldim ve 20, 19, 18, 17, 16, senin gibi basenlerim olsun diye güzel ondan yapıyorum. Böyle incecik bacaklarım olacak. 9, şaka yaptım işte o. 8, 7, 6, 5, 4, ay çok öpücüklü bir hareket bu ya. 3, 2, son ve öbür taraf. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, oh, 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 4, 3, 2, son. Muah. Ay hiç bu kadar yakışıklı bir erkek tarafından bugün öpülmedim.
Ah. Ah. Ve şınav. 5 sayılık. Ver nefes ve in. 5, 4, stop. 3, stop. 2, son ve side. To side. Hazır. Yan yattım, kollar uzun. Ver nefes ve 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. Havalar soğudu tabii. Çocuğumun keyfi süper yerinde. Kol uzun, ver nefes ve kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve deden den deden. Bugünkü setlerimizin de sonuna geldiğimize göre öne doğru azıcık esneyelim. Güzel, toplamda 135 kalorideyim. Bunu burada durduruyorum. Esnememi saymasına gerek yok. Hafiften çıtır öne esneyin. Bu sizi kesmediyse hemen ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bir başka videoyu açıyorsunuz. Ve elleri geriye doğru, göğsü aç yukarıya doğru. Bu istediğiniz tekrar olabilecek iyi bir seri. Geçen haftayla kombinleyebilirsiniz hatta. Direkt çok uzağa bile gitmenize gerek yok. Ya da çok başlarda yaptığımız harika bir kol sırt videosu vardı. Onunla kombinleyebilirsiniz. İnanılmaz güzel bir ikili olurlar. Ve bırakıyorum rahat. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek üzere. Geçmiş olsun hepimize, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bye bye.